Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar. Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Bugün sizlere A B D'li Düşünce Kuruluşu, El Kafra üssünden Mayıs sonunda ve Haziran başında kaydedilen uydu görüntüleri paylaştı. Bu görüntülerle ilgili bilgiler sunacağım. Görüntülerde Wagner milislerinin Beni Velid'den gelişi ve Rus savaş uçakları görülüyor. Paylaşılan görüntülerdeki İngilizce yazıları Türkçe'ye çevirdim. Daha önce Rusya'nın Libya'ya, MiG yirmi dokuz ve Su yirmi yedi uçaklarını sevk ettiğine ilişkin kanıtlar sunan Africom, bu kez Rus uçaklarının Libya'da harekat icra ettiğine ilişkin yeni kanıtlar ortaya koydu. Africom, paylaştığı ilk uydu fotoğrafında, NATO tarafından, Spoon Rest kaşıklık olarak isimlendirilen Rus P on sekiz Terek tipi erken uyarı radarlarının El Kafra hava üssüne konuşlandırıldığını kaydetti. Komutanlık, Moskova'nın bu radarları genellikle harekat icra ettiği ülkelere sevk ettiğini belirtti. Sivillere yönelik potansiyel riskleri artırdı. İkinci uydu fotoğrafının, Rus uçakları El Kafra hava üssünden kalkış yaptığı sırada görüntülediğini aktaran Africom, Libya'nın Sörte kentine yakın bölgelerde Rus MiG yirmi dokuz uçaklarının uçtuğunu da tespit ettiklerini bildirdi. Africom tarafından yapılan açıklamada, Rusya'nın insanlı silahlı uçakları, Libya'ya sevk etmiş olması mevcut çatışmanın doğasını değiştirdi ve Libyalılara, özellikle de masum sivillere yönelik potansiyel riskleri artırdı, ifadesine yer verildi. Rusya'nın Afrika'daki, bir numaralı silah tüccarı olarak kıtadaki çatışmalardan ve istikrarsızlıktan faydalandığı belirtilen açıklamada, Rus hükümeti Wagner gibi özel güvenlik şirketlerinin desteğiyle Afrika'daki on altı ülkede aktif, bilgisine yer verildi. Africom'dan NATO'ya, Rusya uyarısı. Açıklamada görüşlerine yer verilen Africom Harekat Direktörü Tuğgeneral Bradford Gering, Rusya, NATO'nun güney kanadında stratejik bir tutunma noktası kurmaya çalışıyor ve bunu da masum Libyalıların hayatları pahasına yapıyor, değerlendirmesinde bulundu. Rusya'nın, bu uçakları deneyimsiz paralı askerlere kullandırdığına ilişkin bir kaygı söz konusu olduğunu vurgulayan Gering, bu doğru ise ve bunlar tarafından bombalama yapılırsa, masum Libyalıların hayatları tehlikededir, ifadesini kullandı. Resmiyette Rusların Libya'da yeri yok, doğrudur. Fakat Rusya İdlib kozunu sürekli kullanıyor, hatta Libya'da bir takım olaylar yaşandıktan sonra İdlib'de birkaç noktayı Rus uçakları bombaladı. Suriye'de hava üstünlüğü onlarda. Bize bu konuda yardımcı olabilecek üç yer var: A B D, NATO, Birleşmiş Milletler.
Bugüne kadar ne yardımlarını gördük. Olaya sadece Libya üzerinden bakılmaması gerekiyor ve bunu Ruslar da çok iyi biliyor. İdlib'de yaşanacak ikinci bir savaşta İdlib'deki diğer göçmenleri Türkiye sınırında görebiliriz. Tek çıkar yol, Libya'da NATO, A B D veya B M'nin Ulusal Mutabakat Hükümeti hakimiyetindeki alanlara hava savunma sistemi kurmaları olacaktır. Böylelikle Rus uçağını biz değil, bu sistemler düşürmüş olacak ve bizim üzerimizden İdlib kozunu Rusya'nın elinden almış olacağız. Fakat bu saydığımız ülke ve kuruluşların böyle bir niyetlerinin olduğu söylenemez. Oysa ki, Libya'da Rusların üs kurması en çok A B D ve Avrupa ülkelerinin aleyhine bir gelişme. Sırf bunun için bile Türkiye kagirmasa bile getirip hısleri kendilerinin kurması gerekiyor. Tarih Avrupa ve A B D'nin yapmış olduğu bu aptallığı onlara pahalıya ödetecektir. Özetlemek olursak, Libya'da Türkiye destekli Ulusal Mutabakat Hükümeti, Rusya ile anlaşma dışında herhangi bir ilerleme kaydettiği zaman, İdlib'de birkaç yerin Rus uçakları ile bombalandığına veya İdlib sınırında yoğun çatışma olduğu bilgisi geliyor. Saygılarımla, Cemal Çuhadar. Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar. Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Bugün sizlere A B D'li Düşünce Kuruluşu, El Kafıra üssünden Mayıs sonunda ve Haziran başında kaydedilen uydu görüntüleri paylaştı. Bu görüntülerle ilgili bilgiler sunacağım.